Arkadaşlar şimdi kontrol ettik. Dolabın içinde kontrol ettim. Ben bayağı da bir ayrıntılı baktım, göremedim. Şimdi baktığınız zaman bak bizden gözümüzden kaçan şeyi makine yakalıyor. Görmüş olduğunuz gibi şurada iz yapmış. Çeşmenin seramik içinden kalan kısmından kaçırmış. Sürekli aşağı doğru suyu bu şekilde kaçırmış. 2 yıldır, 2 yıldır var mı problem?
Ya daha yeni şey, 2 yıldır yarımdır.
Yani şurada gözüküyor. Arkadaşlar derzin etrafını kırdık. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın dibinden su sızıyor. Seramiğin içinde kaldığı için biz de bunu göremedik. Burada kaçak vermiş. Bak orada çıktı.
Orada mı?
Arkadaşlar çeşmede bir şey yoktu ama biz yine uğraşamayız bununla. Sonuçta beklemiş bir malzeme. Yenisiyle değiştirdik. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir su sorunu kalmadı. Basit bir şey ama seramiğin içinde kaldığı için zor zor bir hale dönüşmüş.